Bodrum'da minik Furkan'ın ölümüne neden olan cephe kaplamaları Bodrum Belediyesi ekiplerince kaldırılıyor. bir Ocak günü Gümüşlük Karakaya Mahallesi'nde yaşanan olayda evinin bahçesinde annesinin gözetiminde oyun oynayan iki yaşındaki Furkan Akmeşe'nin üzerine evin kayrak taşlardan oluşan cephe kaplaması yıkıldı. Taşlar bahçede arabasıyla oynayan iki yaşındaki Furkan'ın üzerine düştü. O esnada bahçede çocuğunun oyun oynayışını izleyen anne Kıymet Akmeşe'nin gözü önünde yaşanan olayda anne şoka girdi. Taşların bir kısmı da binanın diğer cephesindeki pergolenin üzerine yıkıldı. O esnada pergole altında bulunan Akmeşe ailesinin iki komşusu pergole sayesinde taşların altında kalmaktan kurtuldu. Anne ve komşuları tarafından taşların altından çıkarılan çocuk ilçedeki özel bir hastaneye kaldırıldı. Minik Furkan yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak yaşamını yitirdi. Furkan'ın ölümü ailesi ve yakınlarını üzüntüye boğdu. Minik Furkan iki Ocak günü ikindi namazının ardından Karakaya Mezarlığı'nda dualarla toprağa verildi. Bahse konu binanın cephe kaplamaları için Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla söküm çalışması başlatıldı. Bodrum Belediyesi'nce yürütülen çalışmaların sabah saatlerinden bu yana sürdürüldüğü bildirildi. Bölgede aynı şekilde yapılan on iki blok olduğu, ilk etapta otuz dokuz parsel içerisinde kalan binaların kaplamalarının yıkılacağı, kırk parsel içerisinde kalan binaların kaplamaları için talimat beklendiği öğrenildi.